Karanfil, Syzygium aromaticum. Ana yurdu Endonezya olan karanfil, 1,5 metreye kadar uzayabilir. Kışın yapraklarını dökmeyen bir bitkidir. Karanfil yağı, genellikle renksiz veya açık sarı olan ve kolaylıkla kristalleşebilen karanfil yağı oldukça etkili bir kokuya sahiptir. Karanfil yağının faydaları: antimikrobiyal, antifungal, antiseptik, antiviral, antiinflamatuar, analjezik, kanser önleyici, lokal anestezik, antiseptik. Ağrılara iyi gelir. Mikrop önleyici. Antiinflamatuar. Mantar önleyici. Daha fazla bilgi için tıbbi aromatik bitkiler başlıklı dijital kitapçığımızı inceleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.